Evet, House Flipper'ın yeni bölümüne geldik. Ee, burada şu yeni olan görevlerden bakalım neler var. Şimdi daha önce bu arkadaşımız bir ev satın almış ancak tamamlayamamış ve değişik bir tarzda olmasını istiyormuş. Bunlar için birkaç fotoğraf gönderecekmiş. Okey, bakalım. O ev burasıysa güzelmiş. Şahane. Yalnız o dağların tekstürü ne abi öyle ya. Half-Life'daki dağlar gibi yani, keşke onları güzel yapsaymışsınız biraz.
Just look at the mess left by the previous crew. And that violet. They came out of the blue with it. Totally not what I wanted.
Abi bu tamamlayamadım değil yani, sen içine etmişsin yani.
I hope you'll get it right. The bedroom should stand out. Let's go crazy with vivid colors. Keep the rest of the house in whites and grays. You know, classy. You may be wondering why a graying rockman picked such a house.
Yani madem rockstarsın yani bir şirkette falan anlaşırsın.
It's simple.
Ben mahalledeki tesisatçı ustayı niye çağırdın ki sen şimdi yani?
I need a place to write my music in peace. Also, the pool is pretty cool, huh?
Bak bir de havuzunu övüyor bana.
Not to mention the view.
Bak ya diyor ki lan fakir sen bilmezsin böyle havuzlu yerleri falan yani.
Look, you can even see my yacht, which is handy in case my kid wants to throw one of his parties there.
Oo. Mekana bak. Oo. Abi daha önce House Flipper'da deniz görmemiştim. Vay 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 vay. Vay, havuz ışıklı bir de ha. Açalım da elektriğini biraz girsin sana. Sen de para boktur zaten. Bu ne abi? Ha, görev için tıklıyorsun, yapıyorsun. Bunlar yeniymiş. Hmm.
Yani çok zor olacağını sanmıyorum benim için. Öncelikle şu büyük odadan başlayalım. Burayı bir adam edelim. Ee, şimdi buradaki çöpleri falan bir yok edelim öncelikle. Şu testere niye yok olmuyorsa artık. Evet, burada birileri bir şeyler yapmaya çalışmış ama yapamamış. Belli ki. Ee, şimdi seni dışarı alalım. Seni de. Yani herhalde kendi yapmaya çalışmamıştır sanmıyorum. Rockstar'ın falan filan diyor yani. Ee, herhalde kendi bulaşmaz bu işlere. Belli ki birini tutmuş bu hacı. Ama alan kişi işi becerememiş diye anlıyorum ben. Sana aletini falan filan bırakıp kaçmış yani. Ee, ne demişler? Yiyemeyeceğin e, ekmeğin altına yatma demişler. Abi yani buradan onu anlıyoruz. Ha, bunları sat diyormuş zaten. İyi, ben de satayım madem öyle. Sen bilirsin yani. Tamam. Sattık gitti. Şimdi öncelikle şurayı bir temizleyelim. Şuradaki pislikleri bir götürelim. Evet, burada başka bir pislik kalmadı anladığım kadarıyla. Evet, tertemiz oldu. Çok güzel. Şimdi şuradaki şu dandik ışıkları satalım. Aynı zamanda şurada da bir tane varmış. Bir tane de lamba anahtarını sat diyor. O da şu. Tamam. Şu anda bu odada temizlenecek hiçbir şey kalmadı. Önce yer döşemesini yapalım. Zaten kendisi seçmiş abimizin bize bir şey bırakmamış. Ama güzel seçmiş. Ben de böyle açık renkli seviyorum. Ben yapsam yine böyle bir şey yapardım. Aa, buraya boya istemiyor anladığım kadarıyla. Ya yeni boyanmış ya da memnun halinden demek ki. İkisinden biri. Evet, başlayalım. Şimdi buraya bayağı bir e, eşya koyacağız. Şöyle bir önce bakalım.
Şuradan başlayabiliriz. Şimdi burası fayans olduğuna göre zaten burası bunun için ayarlanmış demektir. Ee, şöyle koyalım bunu. Ondan sonracığıma dolaplarımız var. Ha. Burada bir takım daha var. O zaman bunu e, sola yaslayabilirim. Şu şekilde. Tamam. Buradaki takımı da bunun yanına koyabilirim. Yani yanlamasına da olur aslında ama evet, yanlamasına daha mantıklı gibi. Şimdi şunu şöyle bir ortaya alalım. Önce sen. Sonra sen. Evet, tam olması gerektiği gibi oldu. Dolaplarımız var ama dolaptan önce şurada bir şey gördüm. Ona bakmak istiyorum. Şu ne? Ha, bu ada. Tamam, ada sorun değil. Onu ayrı bir yere koyuyoruz zaten. Şimdi burada bir asma takımımız var. Böyle koyalım, sonradan yerini değiştirebiliriz. Tamam, bunu oraya, onu da buraya koyacağız. Bugün biraz ters işliyor mevzular. Ama dolap rengini çok sevmedim. Çok çok açmadı beni yani. Buzdolabımız var. Fırınlı dolabımız var. Önce buzdolabını alalım. Buzdolabı için burası şahane bir yere benziyor. Evet, çok güzel. Fırınlı dolabımız var. Evet. Bakalım hizası mizası güzel. Burada kalabilir. Adamızı koyalım. Ee, ada şöyle mi bakmalı acaba? Şöyle koyalım şimdilik adayı. Daha sonra değiştirebiliriz nasıl olsa. Ee, burada başka ne eşyalarımız var? Bir yemek masamız var mı mesela, bir bakalım. Evet, bir yemek masamız yok burada. Tamam, daha çok alanımız olacak demektir bu. Tavan lambamız var. Tavan lambalarını koyalım. Kaç tane? İki tane daha.
Anahtarı takalım, ışıkları açalım, ortalık bir şen şenlensin. Yani çok da aydınlatmadınız yani. Pek de bir şey değişmedi. Evet, ocağımızdan başlayabiliriz. Ee, genelde ocağı adaya koyarlar. Ama ben sevmiyorum abi. Ee, ben ocağın biraz daha lavaboya yakın olması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle koyalım ocağımızı. Bir tablomuz var. Tabloyu şöyle bak, tablo güzel olmuş buraya hacı. Bana böyle şeylerle gel yani. Hmm, halımız güzelmiş. Ama bu biraz küçük. Herhalde boyutunu ben seçebiliyorumdur. Evet, izin verdi. Bundan kaç tane istiyorsun? üç tane. Okey. Yani simetrileri çok iyi olmadı da idare edin. Simetri hastaları şu anda vefat abi. Oturalım bakalım şöyle. Güzel. Güzel olmuş abi. Beğendim. Güzel. Kocaman bir bitkimiz var. Bu bitkiyi şu köşeye koyacağım. Her şey burada toplanmasın. Hmm, yemek masası varmış. Ben görmemişim. Şöyle şu alana orta kısma koyalım. Bundan kaç tane? Bir daha bakalım. Dört tane. Ya çok simetrik koyamıyorum farkındayım ama e, onunla da uğraşırsam video bitmeyecek yani. O yüzden o kadar da uğraşamıyorum, kusura bakmayın yani. Şöyle masa için küçük bir bitki. Bir tavan lambası. Yemek masasının üstüne bir tane daha var. Onu da yine mutfağın üstüne koyalım. Bir çiçeğimiz daha var. Ee, bu çiçeğimizi şöyle koyacağım şimdilik. Bir halımız daha var. Bu halıyı da şöyle koymak istiyorum. Ha, burada bir oturma alanımız, alan da yaratacağız. Okey. Ha, çok kullanışlı bir oda oldu burası bak. Bir sehpamız. İki tane hoparlör. Önce televizyon işini hallederim o zaman, dur. Madem hoparlör var işin içinde.
Şu anahtarları koyalım, aradan çıksınlar. Bir tane şuraya, bir tane de şuraya koyacağım. Hmm, şekli güzelmiş. Şimdi bu televizyon için mi? Hayır değil. Ha, bu normal bir dolap. Peki televizyon nereye koyacağız acı yani? Televizyon bunun üstüne koyacağız büyük ihtimalle. Bir deneyelim. Daha önce görmemiştim böyle bir şey. Kendim de kullanmadım yani, o yüzden. Şunu şöyle T V ünitesi gibi bir şey yapabiliriz herhalde. O yüzden kafama göre yorumluyorum. Herhalde böyle bir şey istiyor. Bakalım bu oda tamam. Evet. Bu oda güzel. Şurayı da yapalım. Ha, bu iki oda ayrı. Tamam. Burada temizlenecek bir şey yok zaten. Bir boyama faslımız var. Önce onu halledelim. Siyah ve güçlü yeşil. Bakalım. Yani renkler bana yine güzel gelmedi ama emir kuluyuz abi, yapacak bir şeyimiz yok şu an için. Aa, siyahları şöyle yapalım. Yeşili de böyle yapalım.
Süper. Yer döşememizi halledelim hemen. Biraz fazla bağırdım galiba. Süper abi, o da en azından bir düzene girdi ama şu duvar kahverengi gibi sanki ya. Sanki bura daha siyah. Bir garip hissettim. Şimdi bu odaya koyacağımız eşyalar. Burası bir yatak odası ama ıı, kitaplık falan da var. Biraz dekoratif bir yatak odası gibi. Önce yatakla başlayalım. Şimdi yatağı öyle bir yerleştirelim ki bize kalan eşyalar için bir alan kalsın. Komodin var mı burada? Bir de ona bakalım. İki tane komodin var. O yüzden yatağın iki başını da açık bırakmak zorundayız. Ee, yatağı şöyle böyle manzaranın yanına koyarsak tatlı, hoş durabilir. Yani burası benim evim olsa kesinlikle yatağı buraya koyardım. Yani şuraya baksana abi, gerçekten şahane değil mi ya? Yani grafikler falan kötü ama yani bunun gerçek olduğunu düşündüğünde gerçekten güzel. Avizemiz var iki tane. Biri buraya, biri buraya. Anahtarımız var mı bu odada? Anahtar yok. Bir anahtar takalım hemen. İki tane. Biri burada olsun, biri burada olsun. Işığı da açalım. Aplik var. Güzel. Aplik severiz. Abi bu çok düz değil mi ya? Yani bu odaya pek de yakışmadı sanki be. Hmm. Yani resmen bunu buna özel yapmışsınız. Yine de pek pek güzel durmadı bence. Ya bunun böyle petek petek çok fazla şeyin olması kötü. Hani çok fazla bölmesinin olması kötü. Hani o hoşuma gitmedi. Gerçi ikisini yan, yan yana koyunca yine dekoratif olarak yine bir güzel durdu biraz da, yani bilemedim ya. Oo güzel. Ben böyle büyük büyük bitki çok severim. Ama biraz pahalılar maalesef. Şu dolaptan kaç tane? İki tane var. O zaman iki tane yan yana koyacağız anladığım kadarıyla.
Abimiz keyfini biliyor ya. Yatağın karşısına büyükçe bir televizyon koydu. Evet, bu odamız da tamam. Çok da güzel oldu. Evet, evin geri kalanını e, bir sonraki bölümde yapacağım. O yüzden merak ediyorsanız evin geri kalanında neler olacağını hemen bir sonraki bölüme geçebilirsiniz. Şimdilik bay bay.